Sessiz olsa.
Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, yılın ilk günlerinde önemli bir olayla karşı karşıyayız. Şu anda Dalaman Belediyesi makamındayız. Sayın Başkan'la ve Muğla Belediye İş Sendikası Şube Başkanı Ender Akbay'la beraberiz. Biliyorsunuz Dalaman Belediyesi'nde hem kadrolu işçi olarak çalışanlar hem de bir dabel olarak bildiğimiz şirkete bağlı olarak çalışan işçiler var. Bunların yeni yılda alacakları maaş ve özlük hakları ve yevmiyeleriyle ilgili bugün uzun süren pazarlıklar sonucunda her ikisiyle de imzalama töreni yapıldı. Az önce imza töreni yapıldı. Şimdi ben başkana şunu sormak istiyorum. Öncelikle Dabel şirketinde kaç işçimiz çalışıyor?
Şu anda Dabel AŞ'de 135 tane elemanımız var çalışan. Biz buradan Dalaman Belediye Dabel çalışanlarımızı mağdur etmemek açısından Ender Başkanımla beraber hassas olarak çalışaraktan en az maaşın 4100 lira olabilecek şekilde bir anlaşma sağladık. Kadrolu arkadaşlara da enflasyonun altında kalmamak şartıyla %15 zam verdik. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah sağlık sıhhat içinde harcamayı nasip etsin diyorum.
Sayın Başkan, biliyorsunuz yani pandemi dolayısıyla özellikle Dalaman Belediyesi personeli içerisinde kronik rahatsızlığı bulunan ya da engelli vatandaşların, yani çalışanların çalışmama durumu söz konusu. Artı biliyorsunuz gelirler azaldığı için, vergi gelirleri azaldığı için Dalaman Belediyesi'nin İller Bankası'ndan gelen gelirler de azaldı. Yani bu gelir azlığına rağmen siz sanırım ben bir memnuniyet görüyorum işçilerde. Yani bir ciddi bir oranda bir maaş zammı yaptınız. Evet. Bu çalışmaları ne yönde etkiler?
İnşallah ben çalışanlarından birlik, beraberlik, bir performansın daha iyi olacağını düşünerekten Ender Başkanımla beraber böyle bir kanıya vardığımız için böyle bir zam öngördük zaten. Ne kadar paramız kesilse de, ne kadar zorlansak da biz her zaman çalışan tarafında olduğumuzu çalışan arkadaşlar her zaman biliyor. Bilmeye de devam edecektir diyorum. Biz üzerimize bize yakışanı yaptığımızı düşünüyoruz. Ender Başkanıma da teşekkür ediyorum.
Ender Bey, siz taleplerinizden yüzde kaçını karşıladınız? Nasıl yani memnuniyet?
Şöyle söyleyeyim, biraz önce de bahsettiğiniz gibi pandemi sürecinde toplu sözleşmelerde zorlandığımız süreçler oluyor. Yalnız bugün burada sabah ilk önce dediğiniz gibi Dabel AŞ'nin toplu sözleşmesiyle ilgili başkanımızla bir oturduk.
Anlaşmaya vardık. Biz talep ettiğimizin %75'ini aldık. Ben bu konuda belediye başkanımızın iyi niyetine, bizle beraber emek harcayan bürokrat arkadaşların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Öğleden sonra da tekrar bir araya gelip kadrolu arkadaşlarımızın artışlarıyla ilgili şey yaptık. Başkanım %15 dedi ama bunun yanında kadrolu arkadaşlara ilk kez gelen bir ilave hediye, bir yövmiye de olsa her ay aidat yüklerini üstünden almak için iyi niyetinden dolayı sağ olsun <clears throat> artı bir şey verdi. Diğer sosyal haklarda da %10 civarında bir artışlar var. Herkese hayırlı olmasını diliyorum. Önemli olan iyi niyetti. Biz başkanımızdan memnunuz. Allah razı olsun. Önemli olan parayı almak değil, bunu hak etmek. Biz bugün toplu görüşmelerde arka arkaya geldiğimiz süreç şu. Biz arkadaşlarımızdan şunu istiyoruz. Belediye başkanımız da bunu söylüyor. Çalışın, daha fazlasını hak edin diyor. Bunu söyleyebilecek ender belediye başkanlarından. Onun için ayrıca teşekkür ediyorum. Ben bu sözleşmenin herkese hayırlı olmasını diliyorum. Tekrar tekrar başkanımıza ve ekibine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkan, son olarak işçilere bir ayrıyeten bir özel mesajınız var. Hem yeni yıl itibariyle hem yeni yapılan bu zam itibariyle.
Buradan çalışan arkadaşlarıma, mesai arkadaşlarıma ben ilk 31 Mart seçimlerinden sonra geldiğim zaman aynı şeyi söyledim. Müdür arkadaşlarımla, çalışanlarla ben bilirim fikrinden uzak, biz fikriyle çalışaraktan Dalaman Belediyesi'ni daha ilerilere götürme ümidiyle biz arkadaşların her zaman yanında olacağız. Asla onlardan uzak bir şekilde olmayacağız. Buradan sendika temsilcisi arkadaşlara, Vali İşler Müdürüme, Ender Başkanıma da ayrıca bize gösterdikleri özveriden dolayı teşekkür etmek istiyorum.
Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, şimdi hem kadrolu işçilerin sendika temsilcilerine hem de Dabel şirketinin sendika temsilcisinden de bir kısa bir görüş alacağım. Az önce başkanlık makamında sendikanın gerek Dabel işçileri gerekse kadrolu işçiler ile ilgili olarak yaptığı sözleşmeyi az izledik, takip ettik, görüşlerini aldık. Şu anda da Dalaman Belediyesi'nde kadrolu işçi olarak çalışan işçileri temsilen sendika temsilcisi olarak Şahin Kubilay ile beraberiz. Şahin arkadaşım, nasıl, memnun musunuz zamdan?
Başkanımızdan Allah razı olsun. Öncelikle başkanımızın yeni yılını enişten dileklerimle kutlar. Allah sağlık, mutluluk, huzur versin dilerim. Yeni yılda başarılarını dilerim. Bu pandemi dolayı olsa da başkanımızın bizi güzel bir ücretle sevindirdiğinden dolayı teşekkür ederim.
Peki buradan işçi arkadaşlara bir mesajımız var mı yeni yılla alakalı?
İşçi arkadaşlarımıza temsilci olarak başkanım adına teşekkür ederim. İşlerine biraz daha sıkı sarılmalarını, Dalaman için daha en güzel hizmeti yapmalarını dilerim.
Şimdi de Mehmet Öksüz'le beraberiz. Dabel işçilerini, yani Dabel işçileri olarak bildiğimiz işçileri temsilen sendika temsilcisi Mehmet Öksüz'le beraberiz. Şimdi Mehmet, içeride bir şey dikkatimi çekti. Başkan dedi ki biz tamam parayı verdik dedi, ücreti verdik ama dedi benim işçilerden bir istirhamım var, bir ricam var dedi. Bu parayı hak etmeleri dedi. Bunu bir yorumlar mısın bize?
Evet. Öncelikle almış olduğumuz ücretlerden dolayı başkanımıza çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Geçmiş dönemlerde aldığımız zamlara oranla çok çok güzel bir zam. Çünkü geçmiş dönemde hep sosyal hakları alıyorduk aldığımız zamları. Şu anda tabana aldık. Tabana aldığımız ücret şöyle önce tabanda seviyeleme yapıldı. 140 liraya getirildi. Ondan sonra 15 lira da üstüne bindi. 155 lira.
Yemiyor.
Evet, YÖM'ye 15 lira bindi. 155 lira brütte. Bu çok güzel bir zam. Artı bir yövmiye daha ikramiye aldık.
O aidatlar içinmiş herhalde.
24 yövmiye ikramiyemiz vardı. 36 yövmiye oldu. Artı bir de Kurban Bayramlarında 300 300, 300 Şeker Bayramı'nda 300 Kurban Bayramı'nda ayrıca bir ikramiye aldık. Bunlardan dolayı teşekkür ederim. Sizin sorduğunuz soruya da şu şekilde cevap vereceğim. Aramızda tabii ki her şey dört dörtlük değildir. Bazı arkadaşlarımız vardır. Çalışmaları özverili olmadan dolayı birkaç şikayet olmuştu. Bu arkadaşlarımız da hepsi değil ama mesela diyelim 100 tane de 5-6 kişi, 10 kişi çıkıyor. Tabii bunları da en az seviyeye indirmeye çalışacağız. Arkadaşlarımızı uyaracağız, toplantılar yapacağız, görüşmeler yapacağız. Başkanımızı istediği seviyeye getireceğiz. Bu aldığımız zamlar tabii ki arkadaşlarımızı biraz daha hareketlendirecektir. Yani aldığımız zamlar arkadaşları heyecanlandıracak ve işte daha çok sarılacaklarını zannediyorum.
Yani zamdan memnunuz diyorsun yani.
Biz çok memnunuz. Allah razı olsun. Yani dediğim gibi geçmiş dönemlerde aldığımız zamlar hep sosyal haklaraydı. Şimdi tabana aldığımız ücretler tabii ki yarın emekli olduğumuz zaman bize çok çok katkısı olacak. Taban yükselecek, alacakları emeklilik maaşları yükselecek. Yani bu çok güzel bir sözleşme oldu yani. Aşağı yukarı ben 12 yıldır belediyedeyim. İlk defa böyle bir zam aldığımı söyleyebilirim. Allah razı olsun başkanımızdan.
Evet sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, pandemi gibi çok ağır şartlar altında görüyorsunuz her iki işçi temsilcisi de memnuniyetlerini gerek sendika Muğla temsilcisi de memnuniyetlerini ifade ettiler. Kendilerine 2020 yılı içinde beklentilerini sordum. Başkan bu parayı hak edin dedi. Bence bunun en önemli yeri oydu. Yani en önemlisi oydu. Alınan parayı hak edelim. Çünkü o kadar işsiz insan var, o kadar sıkıntılı insan var. Sanırım benim aldığım izlenime göre Dalaman Belediyesi bütçesi bağlamında en büyük fedakarlığı yapmış, maksimum fedakarlığı yapmış vaziyette. Ben öyle algıladım. Teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.
Ben bir şey ilave etmek istiyorum.
Tabii, tabii.
Bizleri bu röportajı yaptığınızdan dolayı televizyonunuza ve sizlere teşekkür ederim Ethem Bey.
Sağ ol, sağ ol Şahin'cim, sağ olasın. Teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.
Çalışan bir arkadaşımızın eline 4100 lira, hiçbir sorumluluğu olmayan arkadaşımızın eline 4100 lira civarında para geçecek Ocak maaşında. Bunun dışında yeni maddelerde şöyle bir gelişme oldu. Onu da şöyle söyleyeyim. Onu da tutabilir misin? Daha önce 2 yövmiye alıyordunuz. Bu 3 yövmiye çıktı. Bunun dışında yakacak paranız artış aldı. İlk defa sözleşmeye koyduğumuz Ramazan ve Kurban bayramlarında 3'er yüz lira artı bayram yardımı alacaksınız. Bu şekilde devam ederek elinize geçecek rakamlar sorumluluklarla artacak olan şey en düşük arkadaşımızın eline 4100 lira para geçecek. Hepinize hayırlı olsun. Mesai ve şeyler arttırır şeyler. Sorumluluklar arttıracak. Hayırlı olmasını diliyoruz.